2021 yılı nasıl geçecek? Satürn-Uranüs karesinin astrolojik etkileri neler? Ay düğümleri nasıl aks değiştirecek? Bu yıl kaç tutulma mevcut? Astrolojiye dair merak edilen her şeyi astrolog Lütfiye Ramazanoğlu anlatacak az sonra.
Evet, iyi ki varsın tüm hızıyla devam ediyor. Astrolog Lütfiye Ramazanoğlu. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Güzel gördük sizi.
Teşekkür ederim.
Sizi biraz tanıyalım.
Lütfiye Ramazanoğlu ben. Astrolojiyle ilgileniyorum. Amatör olarak 2015 yılından beri, profesyonel olarak 2018 yılından beri çeşitli eğitimler alıp kendimi bu alanda geliştiriyorum. Şu an hali hazırda astrolojinin çeşitli uzmanlık alanlarında eğitimler almaya devam ediyorum. Bu sayede, evet kesinlikle, hele konunuz eğer astroloji ise hiç bitmeyen bir serüvenin içindesiniz.
Eğitimin sınırı yok değil mi?
Yani burayı uçsuz bucaksız bir deniz olarak düşünebilirsiniz.
Bu şey mi? Her gün daha yeni bir şeyler mi öğreniyorsunuz?
Kesinlikle, yani hem şöyle bir şey var astrolojinin. Bir olay yaşanıyor. Gerek kişisel bazda gerek toplumsal bazda bir olay yaşanıyor. Ve siz bu olay için hem geçmişe dönük, güncel gezegen etkilerinin hem geçmişe dönük verdiklerini anlamaya çalışıyorsunuz. Bu durumda tarihi araştırıyorsunuz, bu durumda ülkeleri araştırıyorsunuz, coğrafyaları araştırıyorsunuz. Hem de güncel bazda bu ne vaat edebilir, bu ne verebilir, bununla ilgili araştırmalar yapıyorsunuz. Yani hiçbir şekilde bitmiyor. Sürekli öğrenmeniz gerekiyor. Siz astrolojiyi bıraktığınız an astroloji de sizi bırakıyor diyebiliriz.
Evet. Peki çalışmalarınız neler?
Doğum haritası üzerine, doğum haritaları üzerine, ülkeler üzerine, ilişkiler üzerine kişisel danışmanlıklar veriyorum. Kendi gazete ve dergilerde köşe yazarlığı yapıyorum. Yerel yaşadığım yerde.
Çok güzel.
Şu an kendi farklı kişisel projelerim var. Onları hayata geçirmeye çalışıyorum. Daha çok araştırarak, daha çok bilgi toplayarak aslında sadece bu iş bir güncel burç yorumundan ya da günlük transit etkilerinden ibaret olsun istemiyorum. Astrolojiyi kendi hocalarımdan da gördüğüm şekilde daha ileriye taşımak, topluma, kolektife güzel bilgiler sağlamak istiyorum.
İnşallah. Peki 2021'den biraz bahsedelim istiyoruz.
Şöyle, önce 2020'yi bir anlatayım çünkü halihazırda şu an bir Covid süresi içerisindeyiz ve bu 2020 senesinden itibaren tam olarak hayatlarımıza girdi ve temas etti.
Evet.
2021 senesi ise bu etkilerin belki de Uranüs'ten kaynaklı daha da Satürn ve Uranüs etkileşiminden kaynaklı daha da yayılarak hayatımızda gündem olması ki zaten mevcut durumda şu an aslında bunu gösteriyor, bunu yaşıyoruz. En azından ülkemizde artan vaka sayılarıyla beraber buna şahitlik ediyoruz. Geçen yıl Ocak ayında Satürn-Uranüs Satürn, Plüton, Jüpiter'in ve içsel gezegenlerden biri olan Mars'ın Oğlak Burcu'nda bir dizilimi meydana geldi 12 Ocak'ta. Zaten Plüton ve Jüpiter kitlesel ölümleri anlatır. Satürn de geçen yıl Mart ayı 22 Mart gibi Kova Burcu'na, yani toplumu ifade eden burca giriş yaptı ve Satürn kısıtlama gezegeni olduğu için 12 Ocak'taki gezegen diziliminden aldığı etkiyi aslında Kova burcunda topluma aktardı diyebiliriz. Yani bizler 2021 yılında Satürn, Kova burcundaki Satürn'ün Boğa burcunda transit etmekte olan Uranüs'e sene içerisindeki 3 defa temasını ve bu temasın bizlere hem kitlesel olarak hem kişisel olarak vereceği etkilere şahitlik edeceğiz.
Etkisini yaşıyoruz.
Satürn kısıtlama gezegenidir. Az önce de söyledim. Yani ne yapıyor? Toplumu kısıtlıyor. İnsanlar bir şekilde, ben hep şuna inanıyorum. İnsanoğlu bir şekilde dünyayı kendisinin sanıyordu. Hayvanlara, doğaya hiçbir saygımız kalmamıştı aslında. Geçen yıl hatta bu içeri kapanma dönemini hatırlıyorsunuzdur. İçeri kapanma döneminde ozon tabakasındaki deliğin küçüldüğü, işte havanın temizlendiği, oksijenin arttığı falan, bunlar hep söylendi.
Evet, evet.
Yani ne yapıyor?
Denizlerin temizlendiği, evet.
Satürn kısıtlıyor ve diyor ki insanoğlu bak yaşadığın yeri mahvediyorsun, biraz kendine gel diyor.
Kıymetini bilmiyorsun.
Ve kişisel olarak çok özgürdük. Her şey bizimdi. Fakat bakın şu an küçücük bir mikrop o özgürlüğü, yani kendi sınırsızlığımızın sınırlarını bize öğretti.
Konumun ne olursa olsun, yaşam standartın ne olursa olsun o kısıtlamaya herkes tabi, yani mecburuz.
Tabii ki. Yani en zengin olan da, en fakir olan da, en kademeli olan da, en sosyal olarak ünvansız olan da aynı hastalıktan müzdarip.
Evet. Ünvanı yüksek olan da evet.
Kendi sınırsızlığımızın sınırlarını çizmeyi öğretiyor Satürn. Uranüs de Kova burcunun resmi yöneticisi, kendi yöneticisi, modern astrolojiye göre kendi yöneticisi ve Uranüs biraz daha çılgın bir gezegendir. Yani ne yapacağı, ne edeceği belli olmaz. Her an her şeyi yapabilir. Zaten yörüngesi de langur lungur giden bir gezegen. Yani bir sağa yuvarlanıyor, bir sola yuvarlanıyor. O yüzden beklenmeyeni beklemek gerekiyor Uranüs etkileşiminde. Hava elementinde, Kova burcu hava elementine ait bir burçtur. Hava elementinde rahat hareket eden bir gezegen. Boğa burcu toprak elementine ait. Burada rahat hareket edemiyor. Boğa burcunun korumacı, daha çok ayakları yere sağlam basan, değişikliklerden, yeniliklerden korkan bir yapısı var. Garantici bir burç, daha çok böyle her şeyin gerçekliğini sorgulayan bir burç ve konfor alanından çıkmak istemeyen bir burç. Ama Uranüs ne yapıyor? Diyor ki kalkacaksın konfor alanından, harekete geçmek zorundasın. Satürn'ün kısıtlaması, Uranüs'ün de kalk demesi bu ikisi arasındaki dengeleri değiştiriyor. Kabala'ya göre, Kabala astrolojisine göre Uranüs'ün burada sözü geçecek tabii ama Bu süreçte de 2021 senesi boyunca kesinlikle insanların artık haliyle toplum psikolojisini etkileyen bir virüs. Aslında bu tek başına insanları değil, toplulukların psikolojisini etkileyen bir virüs.
Evet.
Toplumların psikolojisinin değiştiğini göreceğiz. Toplumların davranış şekillerinin değiştiğini göreceğiz. Uranüs-Satürn kareleri genel olarak yönetimin değişmesidir. Yani farkındaysanız zaten birçok şekilde son bir senedir yönetimde, ülkelerin yönetiminde ciddi şekilde değişimler var.
Evet.
Şuna değinmek istiyorum. Bu yıl ilki 17 Şubat'ta, ikincisi 24 Haziran'da ve üçüncüsü ilki 17 Şubat'ta, ikincisi 15 Haziran'da, diğeri 24 Aralık'ta olmak üzere birincisini yaşadık. Son iki tanesi Haziran ve Aralık ayında birbirlerine temas edecekler. Satürn ve Uranüs. Hatırlıyorsanız Şubat ayında ilk Satürn-Uranüs karesi gerçekleştiğinde ülkemizde farklı olaylar, farklı başkaldırılar çıktı. Dünya geneline bunu aslında sadece ülkemize söylemek yetersiz kalacaktır. Bunu dünya geneline yayabiliriz. Dünya genelinde insanların başkaldırıları ki zaten maskeye baş kaldıranlar, aşıya baş kaldıranlar, kısıtlamalara baş kaldıranlar, bunları sıkça yaşıyoruz.
Evet.
Satürn-Uranüs'ün tarihteki etkisine baktığımızda, bu iki gezegenin etkileşimine baktığımızda 1980 yılında küreselciler, Amerika Birleşik Devletleri'nde küreselciler bir sistem oluşturdu ve şu ana kadar başa gelen Amerika'da birçok yöneticinin küreselci olduğunu şahitlik ettik. Şu an Kova burcundaki Satürn'ün Boğa burcundaki Uranüs'le etkileşimiyle zaten son seçimi biliyorsunuz. Başımız, yani Amerika'nın başına gelen kişi yine bir küreselci. 2030 senesinde muhtemelen artık 40 senelik bir döngü tamamlandığında küreselciler için durumun değiştiğine şahitlik edebileceğiz. Satürn-Uranüs olarak küresel olarak baktığımızda dünyayı tek bir kutup yönetiyor. O da Amerika ve Çin'de çıkan bir virüs bu biliyorsunuz.
Evet.
Çin'in başlattığı, ne kadar doğru ifade edebilirim bunu bilmiyorum ama Çin'in başlattığı aslında bir ekolojik savaş bu. Yani laboratuvar savaşı. Bununla beraber dünya üzerindeki yönetim iki farklı kutuba da ayrılabilir. Buna şahitlik edebiliriz, bunu görebiliriz.
Evet. Peki Satürn-Uranüs karesi seneye hakim dediniz. Bu ne anlama geliyor?
Seneye hakim ülkemiz olarak değerlendirdiğimizde şunu gözlemleyebiliriz. Şu an mevcut durumda Satürn bizim ülkemizde depremler, para, kaynaklar, yeraltı kaynakları alanında ilerliyor. Jüpiter de eşlik ediyor ve 11. ev, toplumu ifade eden 11. evde bulunan Uranüs de etkileşim içerisine girecek. Yani bir bakıma aslında Türkiye için durumun Maddi olarak gerçekten alışık olmadığımız, çoktandır böyle bir düzen içerisinde değiliz.
Evet.
Yani çoktandır herhangi bir şekilde ülkemizin maddi olarak bir ters bir durum yaşadığına şahitlik etmedik. Evet, şu an bu şekilde bir durumu hep beraber yaşıyor olabiliriz ama bu sadece Türkiye'ye özgü bir durum değil.
Evet, değil.
Dünya üzerindeki bütün devletlerin ekonomilerini aldığınızda elinize genel olarak dünya düzeni değişti ve Türkiye'de haliyle zaten mucize olurdu.
Genel olarak dünya düzeni değişti değil mi?
Bizim de etkilenmememiz bir mucize olurdu. Yani bütün devletlerin ekonomik olarak, küresel olarak bu virüsten etkilenip Türkiye'nin etkilenmemesi bir mucize olurdu. Yine de aslında baktığımızda ülkemiz, yöneticilerimiz durumu çok da iyi idare ediyor.
İdare etmekte. Peki bu yıl kaç tutulma mevcut?
Bu yıl kaç tutulma mevcut? Bu yıl 4 tutulma mevcut. Biri Mayıs ayında Yay burcunda bir ay tutulması meydana gelecek. Daha sonra 10 Haziran'da İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması meydana gelecek. Seneye damgasını vuracak ve ay düğümlerinin aks değişeceği ilk tutulma 19 Kasım'da 27 derecede Boğa burcunda Algollü bir güneş tutulması meydana gelecek. Daha sonra 4 Aralık'ta yine Boğa burcunda bir ay tutulması meydana gelecek Algol kavuşumlu ve daha sonra İkizler Yay aksının son tutulması olan Yay burcundaki güneş tutulması da Aralık ayında meydana gelecek ve İkizler Yay aksının dönemini kapatmış olacağız.
Evet.
O şekilde.
Peki ay düğümleri değişecek dediniz. Bu ne demek?
Şimdi her 18 ayda bir ay düğümleri yer değiştiriyor. Yani bu ekliptik düzlemde ay ile güneşin kesiştiği elle hesaplanan bir nokta var. Bu da dönem veriyor bize. Mesela bu virüs hayatımıza ay düğümleri yani tutulmalar Oğlak Yengeç aksındayken girdi. Şu an tekrardan ay düğümleri Boğa Akrep aksına girdiğinde, yani su ve toprakla başlayan bir şeyin su ve toprakla biteceğine şahitlik edeceğiz. 2022 senesi bunun artık tamam bitti belki dediğimiz zamanlar olacak. Bir dönem olarak bakabiliriz buna. Şu an İkizler Yay dönemini yaşıyoruz. Şu an ateş ve hava dönemini yaşıyoruz. Daha sonra tekrardan toprak ve su dönemini yaşamaya devam edeceğiz.
Peki 2022 için öngörüleriniz var mı? Hani düzeleceğiz mi?
2022 için yani üstadlarım da, kendi hocalarım, üstadlarım da tabii ki ama kendi üstadlarım, kendi hocalarım, isim verebiliyor muyum bilmiyorum ama eğitim aldığımı bilen, eğitim aldığım yerleri bilenler vardır kendi Çevremden.
<laughs> Hani var mı böyle öngörüleriniz? Tabii Rabbim bilir de. Hı hı.
Onların da söylediği gibi, yani ben tam olarak konuya vakıf değilim ama en azından onlardan aldığımız bilgiler doğrultusunda 2022 senesinin bu virüs için belki sonunun geleceğini görebiliriz. Sonun Mart, Nisan gibi sonunun geleceğini görebiliriz.
İnşallah biter.
<laughs> Amin.
Peki genel olarak değerlendirdiğimizde burada ekran başındaki seyircilerimize söylemek istediğiniz, uyarmak istediğiniz ya da öngörünüzden bahsederseniz.
Özgürlük. Şöyle, insanlar kendi özgürlüğünün sınırlarını belirleyemeden özgürleşemezler. O yüzden biz aslında sistemin, Satürn'ün, Uranüs'ün arasındaki bu sert münakaşalarla başkalarının haklarına, başkalarının tercihlerine, başkalarının kişisel özelliklerine, başkalarının fiziksel görünümüne, başkalarının ruhsal, cinsel tercihlerine saygılı olmayı öğrendiğimiz zaman belki, insanları olduğu gibi kendi doğasıyla kabul etmeyi öğrendiğimiz zaman belki hayatın bizim için farklı yönde değişeceğini, farklı yönde gelişeceğini göreceğiz. Bu yıl bize insani olarak bunları öğretecek diyebiliriz. Yine aslında bu yıl uyarmam gereken bir şey var. Dediğim gibi ay düğümlerinin tutulmalar Boğa Akrep aksına girecek ve şu an zaten Kova burcunda bir Satürn Jüpiter ilerlemesi var. Burçların, yani Boğa, Akrep, Kova ve Aslan burçları astrolojinin sabit burçlarıdır. Şu an ülkemizin de 8. evinde ilerleyen, Kova burcunda ilerleyen Satürn ve Uranüs'le beraber ay düğümlerinin aks değiştirmesiyle birlikte belki biraz ülkemizde depremlerin tetiklenmesine şahitlik edebiliriz ki zaten bunun etkilerini ilk geçen yıl Elazığ depreminde, 2020 Elazığ depreminde yaşadık. Sonra İzmir depreminde yaşadık ve belki bu dönem için en azından deprem çantalarımızı hazırlamamış ki zaten Türkiye sismik hareketliliği olan bir ülke. Bunlara dikkat etmemiz belki gerekecek.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.